Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Almanya'dan Ömer. Almanya'dan sizlere sevgi dolu, kucak dolusu selamlar getirdim. Bugün Volkswagen Galerisi'ne geldim. Sizlere burada izin yoluna gidecek arabaları hepsini göstereceğim. Buradaki arabalar biraz pahalı ama güzel arabalar. 1-2 yaşında olan arabalar. Onları sizlere takdim edeceğim. Volkswagen, bunun arkasından Octavia, onları sizlere göstermek istiyorum. Evet, gelin hep beraber arabaları bir inceleyelim. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz Skoda Superb 2.0 150 beygir gücünde 15.900 kilometrede 6. ayın 11'i 2021'de açılmış, mazotlu ve otomatik. 336 euroya bu arabaya sahip olabilirsiniz ayda. Peşin ödemek isterseniz 36.890 euro. Hemen onun yanında Skoda Superb Kombi 2.0 2020 model 90.300 kilometrede 150 beygir gücünde mazotlu otomatik 293 euroya taksitle ödeyerek bu arabaya da sahip olabilirsiniz. Evet, fiyat olarak koymamış peşin fiyatını. Burada beyaz bir tane var. 370 euro ayda sahip olabilirsiniz. Normal price 31.930. Skoda Superb Kombi 190 PS 69.600 kilometrede 2019 model otomatik. İçini görebiliyoruz mu? Gene burada Skoda Octavia Kombi 1.5 Şöyle bir okuyalım. 150 beygir gücünde, 48.100 kilometrede, 2018 model, benzin ve otomatik. Buna da ayda 260 euro ödeyerek sahip olabilirsiniz. Peşin ödemek isterseniz 24.395 euro. Arkadaşlar, bunlar izin arabaları, sıla yolu arabaları bunlar. Bu arabalar çok sağlam. Zamanında ben de çok kullandım. Güzel gidiyor bu arabalar. Burada da gene güzel bir Skoda Octavia. Rengi de güzelmiş. Rengi metalik Quartz Grau. Skoda Octavia Kombi 2.0, 150 beygir gücünde, 96.100 kilometrede, 2018 model, mazotlu ve otomatik. Bunu taksitle almak isterseniz 253 euro her ay ödüyorsunuz. Peşin almak isterseniz 23.895 euro ödüyorsunuz. Arkadaşlar, içine bir bakalım. Hemen onun yanına geçtim. Gene bir tane Skoda Octavia. Kombi 1.0. Aynı renk Quartz Grau, 116 beygir gücünde. 2018 model, 42.300 kilometrede, benzin ve otomatikli. Bunu peşin almak isterseniz 20.995, taksitle almak isterseniz her ay 215 euroya sahip olabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bunlar tam izin yolu arabaları. Çok sağlam arabalar. 215 euroya her ay ödeyerek bu arabaya sahip olabilirsiniz. Başlangıçta 5156 euro peşin ödüyorsunuz. Geri kalan 48 ay 215 euro ödüyorsunuz. En son kalan da 7732 euro. Ve 20.995'e alıyorsunuz bunu. 249 euroya ayda sahip olabileceğiniz tekrar Skoda Octavia Kombi 2.0 beyaz, 184 beygir gücünde, 84.100 kilometrede, 2018 model, mazotlu otomatik, gene Euro 6, 249 euroya ayda sahip olabilirsiniz. Peşin ödemek isterseniz 25.395 euro ödüyorsunuz.
İçi böyle gözüküyor. Arkadaşlar, burada beyaz bir tane Skoda Kodiaq var. 1.4 4x4 style demiş. Beyaz 150 PS, 87.950 kilometrede, 2018 model, benzin, düz vites, Euro 6. Buna da ayda 289 euro ile sahip olabilirsiniz. Peşin ödemek istiyorsanız 28.395 euro ödeyerek bu arabaya sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir araba. Temiz, tam izin yolu için. Güzel de gider. Bir içini şöyle bir bakalım. Görebildiğimiz kadar. Ve şöyle arkadan bir gayet güzel. Son bir tane göstereyim gene size. Skoda Kodiaq 2.0 150 PS, 99.980 kilometrede, 2018 model, mazotlu otomatik. Ayda buna 249 euro ile sahip olabilirsiniz. Peşin ödemek istiyorsanız 26.895 euro. Arkadaşlar, özelliklerini söylemiyorum çünkü buradaki Almanya'daki arabaların hepsinde özellikleri var. Bu arabalar yeni arabalar. 2 senelik, 1 senelik. Kilometreleri de çok az. Temiz arabalar. Siyah renk. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız bana yorum yazabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Like verebilirsiniz. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, ne diyoruz? Videoyu bitirmeden önce sağlık, sağlık, sağlık. Sağlıcakla kalın, bende kalın. Hoş ve hoşça kalın. Almanya'dan Ömer.